Edirne'nin önemli alışveriş noktalarından biri olan birinci Murat Mahallesi'ndeki eski pazar alanı Edirne Belediyesi tarafından yürütülen yenileme çalışmalarının ardından yeniden kapılarını açmıştı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, pazar yerinde kurulan Üretici Kadınlar Pazarı'nı ziyaret etti. Ziyarete Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, belediye meclis üyeleri, daire müdürleri ve mahalle muhtarları da katıldı. Pazar tezgahlarında ekmek, lokma, gözleme, meyve sebze gibi taze ve organik ürünlerden, tarhana ve kuskus gibi geleneksel kışlık gıdalara, el emeği göz nuru hediyelik eşyalardan doğal ürünlere kadar birçok ürün sergilendi. Kadınlar kırsalda büyük bir özveriyle ürettikleri bu değerli ürünleri Edirne halkıyla buluşturmanın gururunu yaşarken, Başkan Gencan Akın da üretici kadınlarla sohbet ederek ürünler hakkında bilgiler aldı ve hayırlı işler diledi. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın ziyaret sırasında yaptığı açıklamada, açılışını yaptığımız birinci Murat Mahallesi semt pazarına kurulan Üretici Kadınlar Pazarımızı ziyaret ettik. Kadınlarımızın kırsalda büyük bir özveriyle ürettikleri bu değerli ürünlerin burada sergilenmesi ve Edirne halkına sunulması bizler için büyük bir mutluluk kaynağı. Kadınlarımız aile bütçelerine katkı sağlarken aynı zamanda yerel ekonomimizin temel taşlarından birini oluşturuyorlar dedi. Başkan Gencan Akın konuşmasında kadına verilen desteğin önemine de vurgu yaparak, kadınlarımız bu ülkenin kalkınmasında en büyük pay sahiplerinden biridir. Üretkenlikleriyle ve azimleriyle hepimize ilham veriyorlar. Biz de belediye olarak her zaman onların yanındayız. Kadınların ekonomik hayatta daha fazla yer alması, toplumumuzun refah seviyesini yükseltmek adına son derece kritik bir adım. Bu pazar kadınlarımızın emeklerini değerlendirmeleri için önemli bir fırsat sunuyor. Onların başarısı hepimizin başarısıdır. Bu vesileyle üretici kadınlarımıza bir kez daha teşekkür ediyor, emeklerinin karşılığını fazlasıyla alacakları başarılı ve bol kazançlı günler diliyorum ifadelerini kullandı. Başkan Gencan Akın'ın bu anlamlı ziyareti Edirne halkı ve üretici kadınlar tarafından memnuniyetle karşılandı.